You'll always be my family.
Tövbe tövbe. Burnu bayağı estetikli. Yani yo, hafif de tombiş düğme burunlu. Makyaj mı var? <laughs> Niye ki? Oo. Hey! Bir dakika. Eyeliner çekeceğim tabii. Eyeliner'sız çıkmam ben. Instagram'da gördüğüm her şeyi yapabilirim ben bu kıza şimdi. Gözümde bir ara çok da abartı olsun istemiyorum. Ama sanki pençe yemiş gibi şey yapmak istiyorum. Tamam. Tamam. Uy. Biraz insta makyajı yaptım. Göz kalemi bol tuttum ama vaktinde de savaştık. Boşta değiliz. Belki bir Death Claw pençesi, belki bir Feral Ghoul, belki bir it köpek saldırdı. Gözüme ve sol yanıma darbe aldım. Tabii ki Eyşan Frost. <laughs> Al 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 al. Al. Aç köpekler alın için. Evet, burnum biraz... Ne yapalım? Güzellik çirkinlik kalptedir. Senin kalbin çirkin Mertcan. Bizim fiziğimiz şey olabilir. Bence hiç de fena değil. Haşin bir kızız bence. Her kadın şey olmak zorunda mı? Çıtı pıtı güzel, şirin olmak zorunda mı? Aşağıda iki eleman varmış. Onlar... Aa, balonlar mı patlıyor lan? Patlat patlat.
Evet, balonları patlatıyorlar.
Böyle yapınca. Ne var Baju?
Bak şöyle yap.
<laughs> 3, 2, 1, go.
Şöyle yapıyorsun ha.
Aynı anda bir türlü yapamadık ha. Buradan ne kadar başarılı bir ekip olacağımız ortaya çıktı zaten. Hadi gidelim.
Oh yeah, let's go.
Allah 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 Allah.
Hayır.
Sesi geliyor abi. Sesi
Kemençe mi bu?
Sesi de gelmiyor.
Sazdır bu. Saz, saz.
Ha burada o zaman herkes kendine yapıyor. Tamam hiç. Affedersin sıçayım Bethesda senin yapacağın şeye. Ah!
Ha brother.
Ay bu ne? Ay bok. Bok böceği kene, koca kene.
O ne?